Manisa'nın Alaşehir ilçesinde, önceki gün ve dün yaşanan soğuk havalar nedeniyle üzüm bağlarını don vurdu. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde 2 gün boyunca etkili olan don, yaklaşık 10.000 dekarlık üzüm bağında zarara neden oldu. Gülpınar, Soğanlı, Kemaliye, Kavaklıdere, Alhan, Çağlayan, Piyadeler, Yeniköy mahallelerini kapsayan bölgelerde yaklaşık 10.000 dekar üzüm bağı alanı %30 ila %100 arasında zarar gördü.
Kimi vatandaşlarımız lastik yakıyor, saman yakıyor ama fayda etmiyor yani. Benim kendi arazimde şu anda %100.
Geceki olan dondan dolayı bağlarımızda en az %70, %80 zararımız var. Bazı bölgeler %100. Ekonomik şartlardan dolayı sigorta da yaptıramadık.
Bağlarımızı ayaz vurdu. Saman yaktığım halde hiçbir faydasını göremedim. Sigorta da yaptırmadıydım.
Bu tip olaylarla karşılaşıyoruz. Şu an Gürsu mahallesindeyiz. Gürsu mahallesi işte gördüğümüz gibi %70, %80 civarında bir don hasarımız var. Bazı bölgelerimizde de bu zarar %100'e kadar çıkıyor. Tabii %30, %40 olan yer var. Sigortanın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük. Devlet sigortayı %50'sini destekliyor zaten. Bütün çiftçilerimize böyle afetler yaşamamaları için, böyle afetlerden zarar görmemeleri için sigorta yapmalarını bir kere daha öneriyoruz.